Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Partisi ile işbirliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben Cumhuriyet Halk Partisi eskidendi, kalmadı. Bitti yani, bitirdiler. P K K doldu. İçi P K K dolu şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Eski Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün partisini bitirdiler açıkçası.
Şiddet ve nefretle kınıyorum. Allah belalarını versin. Bu askerler, bu şehitler canımız yanıyor. Onlar gidip ortaklık yapıyor. Desin ya o DEM Parti, P K K bir terör örgütü. Desin. O da ona
Söylemesine gerek yok. Şey söylesin. Özgür Özel söylesin. Özgür Özel söylesin. Özgür Özel söylemiyor. Ne diyor? Sizin diyor istemenize diyor P K K'ya terör örgütü demek için biz A dördü imzalamam diyor. Terörle işbirliği yapan ona göre oy alır. Halk Partisi'nin yönetimi şu an yerli ve milli hareket etmiyor diye düşünüyorum. Kim ne derse desin Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya özgürlük diyen bu ülkenin has evlatlarına kapı açıyordur. Hainlik yapıyordur. Hainlik yapıyordur. Ablamın da dediği gibi. Bu kadar ekonomik sıkıntı varken milli politikalar gütmüş olsaydı DEM Parti'nin vereceği primden daha fazla oy alırdı.
Hiç iyi değerlendirmiyorum. Çok kötü.
Vallahi zaten H D P ile işbirliği yapmaya başladı. Ben C H P'yi bıraktım. AK Parti'ye geçtim.
Neden bıraktınız?
Koyu bir M H P'li olarak C H P'nin bu az önceki sorduğunuz sorusuna geçti diye, yani H D P ile bir şeyler yapmaya çalıştılar. Arka planı bilmiyorum. Gördüğüm kadarını söylüyorum. C H P'yi bırak. İmamoğlu'na kendim oy verdim ama artık vermem. Ama son zamanlarda yani bu pandemiden önce yaptığı hareketlerle ben C H P'yi bırakmak zorunda kaldım.
DEM Parti teröre destek veren bir parti. Bunu herkes biliyor zaten. Ona rağmen Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir partinin, Atatürk'ün partisinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisinin DEM Parti'ye destek vermesi yani vatanın selameti açısından iyi değil, öyle düşünüyorum, öyle görüyorum ben.
Yani şaşırtmayan bir durum olduğunu düşünüyorum. Geçmişten geleceğe anlayış aynı olunca bizi şaşırtmıyor.
Tek başlarına girsinler seçime. Bu meclise gelirken ittifakla mı geldiler? Tek başlarına geldiler. Madem millet seçti, tek parti kendi partileriyle girsinler.
DEM Partisi'nin kimin güdümünde olduğunu çok iyi biliyorum. P K K'nın güdümünde olduğu çok belli. Kandil'in güdümünde olduğu için tasvip etmiyorum.
P K K ile el ele tutuştu. Tekrar yıllar sonra aynısını yaptı. İmamoğlu'nun yapmak istediği oydu zaten. C H P'yi dağıtmak, kendisine bir parti kurmak, iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için kendi partisinin sırtından devam edebilmek. Güzel dağıttılar C H P'yi. Bir daha kendini toparlayamaz bu saatten sonra. Özellikle yapıldı. Genel seçimle de, yerel seçimle de çok güzel paramparça ettiler C H P'yi. Bir daha kendine gelemez. O yüzde yirmi ikiyi Atatürk'ün partisinde yüzde on ikiye düşürdü.
E peki İzmir var?
İzmir bu sene çok güzel bir sürpriz yapabilir herkese, o C H P'lilere. İzmir'i de sanki yüzde altmış yetmiş kaybetmiş gibi gösteriyorlar zaten. İstanbul zaten kesin de kaybı. İzmir'de kayıp gibi duruyor zaten.
C H P'ye oy veren birçok milliyetçi insanlar da var ve bu da bence oy kaybettiriyor.
Ya bırak bunların ismini getirme ya. Abdestliyim ben. Abdestliyim, onların ismini getirme bana.
Sinirli.
Ne farkı var ki? İkisinde ne farkı var? Hiç farkı yok. C H P artı H D P, H D P artı C H P. İkisi artı Kandil. Ben başka bir şey bilmiyorum. Ben, ben böyle biliyorum.
Çok kötü şeyler düşünüyorum. Terör örgütüyle iş yapan terör örgütüdür. Zaten kendileri de diyor bizi örgütüz diyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeye hiçbir hayırlı bir iş yapmamış.
Var mı?
Yapmaz da fayda da gelmez.
C H P'nin hiçbir şansı yok zaten. Yani C H P kaç yıldan beri iktidara gelemiyor. Şimdi bu millet, bu milletin mayası nedir size soruyorum. İslamiyet'le kendisini Bulmuş. Yani C H P'nin de yaptıkları meydanda. Bu yüzden halk C H P'yi seçmiyor. Yani bunu bunu hiç tartışmaya gerek yoktu. Sebeplerini her şey, herkes biliyor yani. Geriye dönük olarak. Yoksa bir sebebi olması lazım. Sonuçta C H P'ye oy, oy verirler. Yani kilit oyu var. yüzde yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yani geçmiyor. Ee, ne yapacak? Ee, bir yere gelmek için elbette ki yanına birini alacak. Ama bu en kötü, en yanlış bir şey. Yani şimdi C H P mayasına ters. C H P neticede Atatürk'ün kurduğu bir parti. Değil mi? Öyle. E şimdi Atatürk, Atatürk bugün sağ olsaydı yanına böyle bir ittifakı aldı mıydı? Düşünülemez bile. Tek söyleyeceğim şey, C H P iktidar olmak istiyorsa Atatürk gibi düşünecek. Atatürk'ün yolundan gidecek. Yerli ve milli.
Kesinlikle karşıyım. Atatürk'ün partisinin kurmuş olduğu bir partinin kalkıp da yani bu şekilde e, kırk bin tane şehidimizin olduğu ülkede onlarla beraber iş tutmasına kesinlikle karşıyız.
Birlik beraberlik olmasını temenni ediyorum ama e, Kandil'den emir alıyorlar. Bu kadar teröristler ülkemizde şehit haberleri varken.
Karşıyız, hiç olumlu bakmıyoruz. İnsanların da tepkisiz kalmasını çok mantıksız buluyoruz. H D P demediniz mi? Buna olumlu bakacak bir e, tavrımız olamaz Türk vatandaşı olarak.
Yani şaşırmadık zaten, birlikteler gençler olarak arkadaşlarla. C H P'nin pankartları ya da posterlerine H D P eşittir C H P yazıyoruz.
İyi değerlendirmiyorum yani. C H P kendisi kendi gücüyle kazansın. H D P ne işi var? <laughs>
Vallahi onlar geldi gelişti hep beraberler zaten. Yani kesinlikle ben ikisini de tavsiye etmem. Oy verenlere de.
Bir C H P'li olarak C H P'nin de çalışmalarını da beğenmiyorum. Aklım çok karışık yani. Yani ben bakıyorum metrolar çalışmıyor. Ee, İzmirliyim ben. Ee, C H P olarak İzmir'de de köy gibi kaldık biz İzmir'de. Yani kime oy vereceğimizi inan bilmiyoruz. Çok da üzülüyoruz bu durumdan dolayı. Yine İzmir'e gelin görün her yer köy yani.
Hamza da oy verme.
Vallahi düşünüyorum bir C H P'li olarak, biliyor musunuz? Yani belki bir şeyler olur diye düşünüyorum.
Hiç her ikisini de siliyorum.
Neden abi? Neden siliyorsun?
Memlekete ihanet. P K K ile anlaşılır mı ya? Vatana ihanet edenleri, vatanın evlatlarını, askerlerini öldüren kim olursa olsun, benim babam da olsa ben bunu asla kabul etmem. Atatürk'ten sonra Cumhuriyet Halk Partisi bitmiştir. Söylenen başka, yapılan başka. Şeyi bir görüyorsun İmamoğlu'nu. Bütün verdiği sözün hiçbirini yaptı mı? Hiçbirini yaptı mı? Hiçbirini yapmadı. Tam tersi oranı da yok etti. Vatandaş bunu görüyorsa, ya şimdi bunlar bana ne yaptı? Vatana ne yaptı? Millete ne yaptı kardeşim? Bir şey yaptı mı? Şurada bir ağaç diktiniz mi de ya? Sor. Bir dikili bir maket yaptınız mı? AK Parti'nin yaptığı bir işin bir maket, maketini yapsın. Ben bunlara üç yüz tane oy vereceğim. Yapmayı bırakın, yok ettiler.
Cebinden paraya iki yüz liraya bir bak ne alabiliyorum bir baksana.
Ben paraya bakmam. Patates yüz lirada olsa ben bu vatanı satmam kimseye. O kadar.
Bunlar vatan mı satıyor?
Ya ne ben, ben Parayı ölçmem.
Bana gösterme.
Bu memleket elden giderse senin patatesin de olmaz, ekmeğin de olmaz. Bak Suriye'yi görüyorsun. Suriye görüyor. Parayla ölçüşme. Bu vatan benim. Ben yüz lirada olsa patatese vatanı satmam. Benim vatanım yoksa patatesim de yok, ekmeğim de yok.
Amca,
Yaratanına kurban. Allah akıl fikir versin sizlere. Kurban olduğum Allah seni inşallah pişman etmesin. İnşallah.
Görüyoruz yapılanı
Neyi gördün? Allah iyiliğini versin seni.
Yok, yapılanı görüyoruz ya, yapılanı görüyoruz. Kim ne yapmış?
Ya boş versene.
Ben vatanı satmam.
Vatanı satmam diyorsun hala.
Bitti.
Bakın ben altmış üç doğumluyum. altmış yaşında bir insanım. Biz burada aşağı inerdik, bidonlarla su koyardık, yukarı çıkarırdık, öyle dökerdik. İşlerimizi öyle yapardık. Rezillikti. Yakacık'ta çöp dağı vardı ve bir patlama oldu. Kaç tane insan öldü. Ve bunları kimse bilmiyor. Genç nesil hele hiç bilmez bunları. İstanbul rezaletti. Hala öyle Göztepe'de bütün lağım kokuları. Yani hala öyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM'le iş, yapar, iş birliği yapması demleniyorlar onlar. Çünkü Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin mağlubiyeti ortada, belediyelerin başarısızlığı ortada. Bu, başarısızlık, bu başarısızlığın yüzünden kesinlikle bir araya gelmeleri mümkün değil. DEM'le beraber gelecek ki puan artırabilsin. Herhangi bir puan da yani kazanması da mümkün değil. Çünkü DEM'in olduğu yerde Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler bile, hakiki Atatürkçüler bile oy vermeyecek. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin her gelen lider eski lider aratar duruma düştü. Aratıyor yani. İlk gelen o bir lider aratıyor. Bugün bizim aklımız yerdeki Bülent Ecevit var. Ondan sonra Deniz Baykal var. Ondan sonra Kılıçdaroğlu var. Kılıçdaroğlu bile bunlardan daha iyiydi yani. İnanın Özgür Özel iradeye hakim biri değil. Partiye kontrol tutacak bir kapasitesi de yok zaten. Onun için amaneten hani ilk baştan röportajda eş başkan dedi ya. Eş başkandan da kötü durumda şu anda. Çünkü iradesiyle memleketi aday göstermede iradesi yok. Onun için başarılı olacağına inanmıyorum.
İYİ Parti Genel Başkanı bir şey dedi. elli C H P'de aklı dışarıda e, gidip geliyor e, belediye. C H P ile C H P ile dem Parti. Şimdi dem Parti zaten bunları istiyor. Dem Parti. E, C H P'nin başındaki bir adam yirmi iki sene Sayın Cumhurbaşkanım nasıl, niye iktidarda? Muhalefet yok. Niye iktidarda?
Yapamıyorlar mı?
Niye? Ne, sen bana söyle, niye iktidarda? E, Kemal Kılıçdaroğlu diyorlar ya, gelen gideni arattırıyor. Sayın, Sayın Cumhurbaşkanım her zaman söylüyor. Dünyada, ben İsveç'te kalıyorum. Dünyada hiçbir devlette on bir ilde deprem, on dört milyon insanın on dört milyon bir, bir deprem olan bir yerde o hükümet zaten bitmişti, devlet.
İsveç'te mi yaşıyorsunuz?
Ben İsveç'te yaşıyorum. Ama inan Türkiye daha iyi. Benim burada, ben bütün yatırımlarımı burada yapıyorum. Ama ben bir Mardinliyim. Ben ben vatanımı seviyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğancıyım. Ben AK Partili değilim. Ben AK Partili değilim. Ben Recep Tayyip Erdoğan olduğum müddetçe bu devlette Allah onu başımızdan eksik etmez.